Seviyorum merkez.
Merkez dinlemede.
Seviyorum merkez.
Harun'la bu.
Seviyorum diyorum, anladın mı? Seviyorum merkez.
Anlaşılmadı tamam.
Lan birinizi anlayın be. Seviyorum merkez, seviyorum, anladın mı?
Vallahi o.
Gereksiz anons yapmayalım. Kodun ne senin?
Kodu. Kodu söyleyeyim ben. Kodu söyleyeyim, kodu. Kodu hayatımı. Hayatımı.
Görüyorum. Uzanıyorum. Ama dokunamıyorum. Dinle beni sevgilim, anlatıyorum derdimi. Hiç ummadığım bir anda sahip oldun kalbimin. Aklım fikrim sende, düşünmeden olmuyor. Sensizim ya canım şimdi, sanki kalbim atmıyor. Kalbimin en derininde, orada bir yerdesin işte. Pişman oluyorum hep, hiç sevmeseydim keşke. Anlamıyor lan işte, söz geçmiyor bu yüreğe. Gittikçe kayboluyorum ve batıyorum en dibe. Sen de bir sigara gibisin, daha fazla bağlanıyorum. Şu an neredesin veya ne yapıyorsun bilmiyorum. Bilmek isterdim. Meraklıyım sana çünkü hep rüyalarımdasın ve oradan çıkmıyorsun. Tek bir gülümsemenle dünyalar benim oluyor. Hiçbir şeye değişmem o masum bakan gözlerini. Her aklıma geldiğinde gözyaşlarım sel oluyor. Tutamadım hiç ama bırakmak istemiyorum ellerini. Tam vazgeçtim derken tekrar bağlanıyorum. Nasıl yaptın anlamadım, anlamak da istemiyorum. En güzel şey belki de hayalimde benim olman. Sevmesen bile yüzüne bakmaya doyamıyorum. Gitme işte be kızım, kal biraz daha yanımda. Her şeyin nedeni sensin, can kopardın canımdan. Sen olmayacaksın değil mi yanımda? O zaman anlamsız yarınlar. Seni sevdim işte, aşkı sende bulduğumu sanıp da. Gözlerin, saçların, her şeyinle bağlıyım sana. Yüzüne bakıp kokunu içine çektiğim zaman oksijene gerek yok, kokun yeter bana. Kabuk bağladı artık, merak etme acımıyor yaram. Bir sigara bitmeden diğerini yaktırıyorsun. Sen dünüm bugünüm, hatta yarınımsın. Neyse siktir et, umurumda değil biliyorum. Her şeye rağmen beklerim, her şeye rağmen. Görüp de dokunamamak, işte en acı şey bu. Dayanacak gücüm kalmadı, artık yoruldum. Bir düşünsene be kızım, o da senin için ağlayacak mı? Tamam susuyorum artık, sevmeyeceksin biliyorum.